Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bakacak'a bakıyoruz. Bakacak'ın havası böyle çok güzel. Uludağ'ın bir yakası. Buraya böyle güzel bir hava almaya gelebilirsiniz. Manzarayı çok seviyorsanız burada manzaradan bol bir şey yok zaten. Böyle çok güzel bir manzarası var. Yeşil ve kahverenginin buluştuğu özel bir yer gibi. Böyle kayalar, taşlar. Çok özel bir yer böyle. Çok güzel hava alabilirsiniz burada. Yani böyle artık canınız oksijen istiyorsa, evden artık sıkıldıysanız tam size göre bir yer. Ondan dolayı buraya gelmenizi çok fazlasıyla öneriyorum. Burası Uludağ'ın bir yakası. Uludağ'da da çok fazla kar var. Ondan dolayı soğuğa bir bağışıklığınız yoksa Uludağ'a gitmeyin. Burası böyle özel, güzel, oksijenli, manzaralı, rüzgarlı, güzel bir yer. Her yerde taşlar. Arkadaşınızla böyle yükseklik korkusu varsa biraz korkutabilirsiniz burada. Evet arkadaşlar. Yani Bakacak'ın çok da fazla gösterecek bir yeri yok. Ondan dolayı bu video bu kadardı. Böyle etrafında dağlar, taşlar var. Yukarıya doğru karlar var. Aşağıda tabii ki de binalar var. Şimdilik hepinize görüşürüz. Bay bay.